Kardeşler, Osmanlı filmleri çok hoşuma gider. Şu anda Mehmet dizisini izliyorum. Çarşamba ya da Perşembe oğlumla otururum, hemen aç oğlum derim. Sultan Mehmet'i seyrederiz. Çok kaliteli, güzel. Kadro da çok iyi. Fakat dini dizilerimizde bir arıza var. Bir bidat işleniyor yönetmenin emriyle. Bunlar bu elini kalbe götürmeyi bilmezler. Neden? Çünkü İslamiyet'te ne Muhammed Aleyhisselam, ne sahabiler, ne de diğer peygamberler herhangi bir peygamberin ismini duydukları zaman sallallahu aleyhi ve sellem, aleyhisselam derler ama ellerini kalplerine götürme var mıdır? Yoktur. Şimdi herhangi bir insana dinde olmayan bir şeyi yapmanız gerek. Bak az sonra hocamız burada peygamberimizden bahsettiği anda hepiniz şöyle yapacaksınız. Sallallahu aleyhi ve sellem. Elinizi kalbinize götürmeniz lazım. Dediği anda yönetmen bu bidat olur. Dinde olmayan bir şeyi dinde varmış gibi insanlara emretmek. Allah'ın emrinin üstüne emir katmak. Muhammed Aleyhisselam'ın deyimiyle her bidat sapıklıktır. Her sapık cehennemdedir. Bu dizileri yapmaya devam etsin bu kardeşler. Çok ihtiyacımız var. Bu halk okumayı sevmiyor. İlim meclislerine gelmekte de zayıf, istikrarsız. Bari filmlerde ve dizilerde tarihimizi, ceddimizi, atamızı, bize bu toprakları bırakan insanları bize anlatsınlar. Bunları yapsınlar. Ama bidat işlemesinler. Bu bir bidattır. Muhammed Aleyhisselam'ı duyduğumuz zaman biz ne yaparız? Fıkhi ölçüdür. Herhangi bir mecliste Peygamberimiz Aleyhisselam'ın adı bir kere duyulduğu zaman sallallahu aleyhi ve sellem birinci salavat. Aleyhisselatu vesselam ikinci salavat yahut da en kısası aleyhisselam dediğin zaman ona salavat getirmiş olursun. Üzerindeki o vaciplik hükmü kalkar. Bir defa yaptığın zaman o mecliste artık bir daha salavat getirmesen bile vebal altında kalmamış olursun.